Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız şükürler olsun Rabbime iyiyiz. Bugün şöyle köye geldik, bir biraz bir e, burada vakit geçirelim diye. İşte kuzinemizi yaktık sıcacık. Şöyle bir şeyler hazırladım. E, artık kuzinenin tadını çıkaracağız bugün. Çayım da kaynamış. Şöyle bir çayımı koyuvereyim. Bir taraftan çayımız da olsun şurada. Sobanın yerini hiçbir şey tutmuyor. Kalorifer falan güzel oluyor, sıcak oluyor ama soba daha bir başka. Şöyle burada kaynasın çayımız. Ben de şurada bir de patatesim var. Bunları süreyim fırına. Bu da ağır ağır ona koysun. Şöyle irilerini koyayım. Heh. Bu da çok lazım oluyor burada kalın bez. Şöyle bir de kestanelerimiz var. Kestanemi de keseyim de onu da hemen koyuvereyim. Buraya geldik mi kestane güzel oluyor sobanın üstünde. Evde de yapıyoruz gerçi ama bu ateşin verdiği lezzeti vermiyor yine de. Bayağı güzel kar yağmış köyde. İyice özlemiştik köyümüzü. Kesmeyince patlayıveriyor. Çok kötü oluyor. Hem eve dağılıyor, bazen de farkına varmadan ağzında patlıyor. İnsanın ağzında mahvediyor. Hı, şöyle bunları da koyayım şuraya. Sobamız da bayağı güzel yanıyor.
Bir sıcacık çayımız oldu mu? Şu kestaneyle bir çayımızı içelim. Burada bu güzelce olsun. Çayımız da olsun. Şöyle bir kestanenin mis gibi lezzetini alalım. Gel gel gel. Gel gel gel. Gel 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 gel. Evin yanına gelmişler, bekliyorlar. Kemiklerimiz vardı, atıvereyim dedim bunlara. Ne güzel yiyorlar şunları. Acıktınız mı siz? Biz geldik mi geliyorlar bunlar. Yemekleri de biz mecburen buralarda bir yere atıyoruz. İşte ise bu arkadaşlar yesinler. <laughs> Hadi afiyet olsun size. Gel bak, bu bahçemizde don vurmuş. Getiriver. Şöyle arkadaşlar, bahçemizi don vurmuş bakın. Kar yağmış. Rokalar falan iyice kurumuşlar.
İşte bunlar belki sonra tekrar düzelirler, yeşerirler. Arkadaşlar hala daha karnını doyuruyor orada. Katır katır <laughs> yiyorlar. Şöyle bahçemiz. Köyümüz kar yağdı, bayağıdır gelemiyorduk. Bugün şöyle biraz hava güzel gibi gelelim dedik. Şöyle bakın buralarda soğanları da soğuk vurmuş. Lahanalar yine fazla vurmamış ama şöyle kar, üstünde kar var bayağı. Onları toplayıp şey yemek yapmalı artık. Şöyle bakın, bahçemize kar yağmış. Bizim arkadaşlar da biz yokken de bayağı ziyaret etmişler buraları, izlere bak. Şöyle bahçemin. Bu taraf biraz güney olduğu için herhalde bu tarafta kar yok. Ama şöyle evin arka tarafına gelince bayağı güzel kar var. Şöyle kestanelerimiz olmuşlar. Çayımız da burada kaynıyor. Çayımız da oldu. Şöyle kestanelerimizi alayım. Ta çocukken ben böyle arkadaşlar e, sobanın üstüne portakal kabuğu koyardık. Çok hoşuma giderdi. Bugün de yine aklıma geldi o. Koyayım evin içine şöyle bir portakal kokusu sarsın diye. Sıcacık bir çayımızı içelim. Ya üşüdük dışarıda. Şöyle bunu buraya koyayım. Çayımı da koyayım. Çayımız da mis gibi olmuş. Sıcakta gerçekten çay çok güzel oluyor. Eskiden tutacaklar olurdu. En iyisi tutacak derdik. Böyle örerdik, dikerdik bezden. Buraya da yapayım bari. <laughs> Sıcaktan tutulmuyor çaydanlık falan. Şöyle. Artık yani Şöyle oturayım sofraya. Biz şöyle çayımızı biraz içelim. Çayımızı güzelce içtikten sonra tekrar görüşürüz. Çay mis gibi gerçekten. Patateslerimizi de fırından çıkardık. Oo, çok güzel olmuşlar. Pişmişler. Şöyle de arkadaşlar, e, benim kızıma şöyle bir meyve vermiş. Hem armuda benziyor hem ayvaya benziyor. Bayağı sert. Bunun birkaç tanesini yedik. Bir de közleyelim bakalım dedim. Sanki hem armuda benziyor hem ayvaya benziyor. Ne olduğunu bilemedik. Bir de közleyelim bakalım nasıl olacak diye buraya koydum. Ayva gibi sanki sert ama görünüşü hem armuda andırıyor hem ayvayı. Artık patateslerimiz de oldu. Burada ayva közlensin. Patateslerimiz de oldu. Artık bunları da yiyelim. Şöyle. Şöyle incelerinden koyayım, çabuk tutuşsun.
Şimdi şöyle bir yansın. Şu teli de koyayım. Burada patlıcanımızla biberimiz de közlensin. Ateş köz oluncaya kadar. Şuraya bir de soğan koydum. O da yuvarlandı gitti. Şöyle. Şu biberle patlıcanlar olmuş artık. Onları alayım. Soğanlar közlensin. Şu alevler biraz daha gidiversin. Şurada sucuğumuz var. Onu daha erkenden birazdan koyayım. Alev var. Alev geçsin. Şu, şu közü şuraya altına mı koyayım? Dur. Soğanları şuraya, şuraya kenara koyayım. Orada ağır ağır pişsinler onlar. Alevleri geçti mi su da ısına koysun. Burada çay demleriz, bulaşık yıkarız. Ben birazcık beş dakika şöyle yine silelim.
Köz iyice oldu artık. Alevliyken iyi olmaz. Soğan da şurada altta közleri. <laughs> Çaydanlığın kapağı da. Bunlar yavaş yavaş pişsin burada. Şurada ekmeğimiz de var. Birazdan ekmeğimizi de üstüne koyalım. Bunu bir alev aldı. Şöyle ekmeklerimizi de ısıtalım. Bunları alıyorum ben. Alevleni veriyor birden. Soğanları da alalım. Bunlar da pişti. Şu ateşini birazcık duruvereyim. Bunlar ısınmaya başlamış bile. Oh, yumuşacık oldu. Bunları ekmeğin arasına saracağız.
Ama bu arada da e, ekmekleri de yeni yapmıştın.
Evet, yeni yaptım. Onu çekemedim. Yine köy ekmeği yaptım. Davul fırınında. Ekşi mayadan ama işte çekemedim. Şöyle. Bunlar oldu, fazla da kurutmayalım. Şöyle.
Şunu da burada ısınsın. Hadi biz içeri girelim artık. Yemeğimizi hazırlayalım. Şöyle ekmeklerimize sucuğu koyduk. Biraz da şu patlıcanlardan koyalım şöyle biberden. Birazcık da şöyle tuz ekelim. Şöyle. Bunu sana yap vereyim. Bunu da kendime yapayım. Patlıcanları iri iri doğradım. Neyse şöyle. Şöyle bunu da buraya koydum. Şöyle bizlere afiyet olsun. <laughs> Yaparsanız size böyle size de afiyet olsun. İşte bugün de arkadaşlar akşamı ettik köyde. E, hava da çok güzeldi. Kar var ama soğuk değil. E, inşallah bir dahaki videolarda görüşürüz. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.